Sayın Barut.
Sayın Başkan, neredeyse iki yıldır süren pandeminin salgınla mücadelenin yükünü omuzlayan kahraman sağlık emekçilerinin sesi duyulmuyor. Yaşadıkları sorunlara çözüm üretilmiyor, özlük hakları ve çalışma koşulları bir türlü iyileştirilmiyor. Doktorundan hemşiresine, hasta bakıcısından sağlık memuruna tüm sağlık emekçilerimizin feryadını duyun. Bakın, gencecik doktorlarımızı ağır çalışma ve nöbet koşulları nedeniyle maalesef kaybediyoruz. Asistan hekimlerimiz köle gibi otuz altı saat çalıştırılıyor. Sağlık Bakanı inkar etse de yaşananlar apaçık ortada. Bazen uzman hekim gibi her alanda görevlendirilen, bazen de hasta bakıcı gibi çalıştırılan asistan hekimlerimize artık çare bulun. Bu haksızlık hasta ve hekim sağlığını riske attığı gibi ayrıca yasal da değildir. Halkta nitelikli sağlık hizmeti verilmesi için acilen yeterli sayıda atama yapılsın. Asistan hekimlerin çalışma süresi sekiz saati geçmesin. Teşekkür ediyorum.